Ama böyle oynanırsa olur mu? Uyuyamaz o zaman değil mi? Ben dini denli Uyudu mu? <laughs> Kız bebeği niye uyandırıyorsun? Zaten zor uyuttuk. Sinek var ya, sinek var. Ay, Ay sinek, sinek var. ya, <laughs> sinek. sinek. <var ya, gülüyor> Hadiyat. Hadi eli o, ha. eli. Hadiyat. Ay ne, maman ninni söylesin. Dandini dandini. <laughs> Aa, oynamaya başlıyor. Dandini dandini. dandini dandini. Bu nasıl bebek böyle? Dandini dandini. Uyutmu. <laughs> Kız uyudu artık. Ay. Eli. Ay ağlıyor bebek. Oyuncam var bebek. Ağlama. Aa, oldum, sinek Sinek <laughs> Sinek git. git git. Sen elim mi anne? Elim, elim. Ha dur. Oh, elim miydi? zaman yatayım bari. koyayım tamam et. <laughs> Ayağında mı sallıyorsun bebeğini? Asya bu bebek nini. senin karnına nasıl nasıldı? Çok büyük. Ne ne istiyorum? Büyüdü mü bu? Çok mu yemek yedi? Dandini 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 Hmm. bana Hmm. uyuyamıyor. Bak elim. elin mi? At neyisin? At neyisin? Elin at neyimsin? Elin senin Bak, annenim de. şu ama, şüphe ama. Ben senin Hı -hı. annenim de. Tamam hadi yat. Hadi. Oğlum uyu artık de. Uyu artık oğlum. Dendiğini den. Saat kaç oldu? De? Aa, kıcağım. Aa, karnım acıktı. Aa, karnı acıktım. Aa, süt süt süt. Aa, yemek tamam. yemek. Süt getiriyorum. Hemen mutfağına git yemek yap ona. Tamam tamam süt. Yemek yok mu? Süt içebilirsin. Ballı süt, süt mü yaptınız anneciğim bana? Tamam. Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim? Ben de ne pişeceğim da sen vururum. Bir şey söyleyebilir miyim sana? Söyle. Eline sağlık çok kısa Hadi olmuş. sen ayaklarını buraya koyma yatırayım. Ayaklarımı buraya koy önce. Ayaklarımı mı? Kafamı mı? Dandini <laughs> dandini <laughs> bu çok dandini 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 çok yemek yemiş dandini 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 gözlerini kapat dandini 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 dandini